Bir kısım insanlarda hayvani içgüdüler var. Bu insanlar nasıl bir eğitimden geçmeliler?
Yakışıklım, güzel yüzüm, hep senin gibi aklı başında gençler dolu, dikkat edersin. Bak her çıkardığımız bir seçmece olmuyor. Hepsi aklı başında. Genelde hep sakallılar, abileri gibi kısa saç, <laughs> kısa sakal ve çok tutarlı. Hep sevgi dolu, aklı başında. Dünyanın geneline baktığımızda ekranda gördüğümüz kadarıyla, yani ekran dışında dünyayı göremiyoruz zaten. Yani dünya dedim mi ekran, şu kalktığımız önümüzdeki ekran. Bu ekrandakilerin hepsi insan olmuyor. Yani bir kısmı insan görünümünde oluyor. Bir kısmı mesela melek de olabilir. Cin de olabilir. Bir kısmı da ölü oluyor. Ölü olanlarda hayvani içgüdü olur. Yani hayvan içgüdüyle hareket eder. Yani uyuma, işte yemek yeme, kızdığında saldırma falan vahşi olur. Egoist, bencil olur. Hayvanı idare etmek aklı başında insanların özelliğidir. Yani çoban diye geçer Kur'an'da da, Tevrat'ta da, İncil'de de çoban diye geçer. Evet. Çoban hayvanları idare eder. Yani mesela sürü de olsa, değil mi? Mesela 5000 kişilik sürü oluyor. Tek bir çoban bütün hayvanları idare eder. Aklı başında olduktan sonra onların hepsini idare edebiliriz. Yeter ki birbirinizden arkadaş olun. Bak hepiniz çok aklı başında, çok tutarlısınız. Birbirinize iyi dostluk bağıyla bağlanın. Birbirinizi çok iyi koruyun. Kızlar da öyle mesela, çok aklı başındalar. Yani bir hanım kızı korumak o kadar zevkli ki yani dünyadaki en büyük zevklerden birisidir. Ona zarar gelmesini engellemek, onun neşesini sağlamak, kendi neşesinin 1000 katı neşe verir insana. Yani bir kadının mutluluğunu sağlamak en mutlu olacağımız konu.